Merhaba arkadaşlar, ben Nova Gamer kanalından Furkan. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> çok manyak bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Şimdi heh, meteor düşüyor arkadaşlar şu an. Ee, bu meteorun içinde e, bir yaratık var şu an. Şimdi göreceksiniz. Çok küçüğüz arkadaşlar. Sonradan büyümeye çalışacağız. Ve en sonunda büyüyeceğiz galiba. Ee, bu galiba yaratığımız. Şöyle ah. Şöyle arkadaşlar basalım. Atla oraya. Atla oraya. Ha. Kurbağa yiyor. Aa, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, kurbağayı öldürdük. Kuşu öldürelim şimdi. Şurada bir şey var sanki çıkacak gibi. Ee, aa. Şu ağacın kovuğundan bir şey. Aa, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi kuş gitti. Şimdi onu yok, oraya basılmıyor ya. Aa, koparttık. Evet arkadaşlar, çok güzel. Hmm. Galiba balık tutacağız değil mi? Aa, şununla bir alakası olabilir. Aa, balık. Ah, balık balık gel, gel. Asılıyor arkadaşlar, oradan alacak galiba. Aa, attı bizi. İşte kedi var. Ee, şunu yiyelim. İşte içeri mi gireceğiz? Ne yapacağız biz şimdi? Daha aa, kedi vuruyor ya. Aa, yedik onu. Hmm, ne kötü bir şey, şeymiş. Aa, geçti, hop, aç kapıyı. Açamıyoruz. Ne yapacağız? Ay.
Ne yapacağız ki şimdi biz? Aa, abi ben de diyorum bu ne ya? Evet. Bu ne lan? Hop. Zıplı. Aa. Ye şunu. Hop. Oo, çok güzel yedik. Şunu da ye. <clears throat> Şunu da ye. Neyse hadi gidelim. Şuraya bir şey mi? <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi buradayız. Ee, bu ne? Aa, bir şey var. Aa, şunlar açılmıyor. Bu ne? Ampulle bir alaka var mı? Yok. Şöyle bakalım. Aa, köpek geliyor. Bu ne lan? At bakayım bir tane de. Kadın hiçbir ses duymuyor ya. Aa, fişten çıkar bakayım. Aa, bas. Aa. Fişim takıldı. Yok. Aa, onu öyle yaparken bunu da böyle koyacağız herhalde. Aa, tamam böyle. Abi ne biçim bir şeyiz biz ya. Hayvan gibi adamları öldürüyoruz ya. Neyse hayvanız zaten. Kıslan şunu kapat. Aa, rüzgar esiyor. E ne yapacağız şimdi? Çık bakayım buraya bir yere. He. Aa, çıktı buraya. Abi. O zaman şuradan girelim. Buradan bence girer. Ne yapıyor ki o? Vuruyor lan. Girebilir belki. Bir yere. Aa. Gir, tamam. Girdik. Neredeyiz ki biz? Ha, buradan gittik. Biz burada olmamız lazım aynen. Şunu öldür. O, o yedi bizi. Ha, yemedi. Allah, öldür öldür onu. Ne lan? Gemi mi atalım? Aa. Bir şey yapmamız lazım. Uç. Aa. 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 Buradan ye. Yedi, evet. Şu adam ne biçim yiyor. Çık lan oradan. Aa, uçuyor artık. Ye onu. Hop, onu da yedik. Onu da ye. Lan yesene onu. He. Nerede yemiyor he. Vur. Öldür onu. Öldür. Ölmüş mü acaba? Yedik mi? Ha, şimdi yedik.
Aha geldi. Uf uf uf. Kafasını söktü attı ya. Oyun bitti mi yani şimdi? Evet arkadaşlar bu, e, bu oyunun da sonuna geldik. Çok manyak bir oyundu. E, bir aileyi katlettik. Yani bu, bu ne ki şimdi yani? Neyse bir aileyi katlettik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve arkadaşlar beğendiyseniz lütfen abone olmayı, abone olursanız beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.